Seni bağışlamayacağım. Bunu senin içkine karıştırdı. Seni affetmeyeceğim.
Guddan bu neyin nesi? Ne yapıyorsun sen? Rahat dur.
O bir ilaç değil ama. Bu bir zehir.
Zehir mi? Guddan çok fazla film izleyip sonunda aklını kaybettin. Bak sen iyi değilsin. Hadi gidelim buradan.
Hayır.
Sorun değil Eci.
Guddan hayır.
O iyi değil. Kesin bir şey var. Bir eş olarak görevlerini yerine getiriyor. Güvenliğin için endişeleniyor. Ayrıca bu durumda herkesin çocukça davranması normaldir. Öyle değil mi? Bence dinlenmeye ihtiyacı var. Sorun değil Guddan. Herkes hata yapabilir.
Evet. Ben burada bir hata mı yapıyorum? Hata yaptığımı sanıyor, gördün mü?
Guddan, Guddan dur. Üzgünüm Vikram. Kendinde değil. Çok üzgünüm. Kusura bakma. Guddan gidelim buradan.
Bırak beni.
Yürü.
Benim bir çocuk olduğumu ve hiçbir şey anlamadığımı sanıyorsun. Ama her şeyi anlıyorum.
Dur.
Daha yapacaklarımı görmedin sen. Bak söylüyorum sana, seni affetmeyeceğim. Seni bağışlamayacağım, duydun mu?
Tamam gidelim Guddan. Hadi yürü. Yürü. Çok üzgünüm Vikram.
Sanırım Guddan sabaha kendine gelir. Ama ancak Akşat Cindal'la hesaplaştıktan sonra rahat edebileceğim. Amacıma ulaşmaktan çok da uzakta değilim.
Demek ki haklıydım. Bir şeyler oluyor. Guddan'ın seni Akşat'ı zehirlemekle suçlamasının nedeni hakkında ne yapmayı planlıyorsun? Akşat Guddan'ın kendinde olmadığı için saçmaladığını sanıyor. Ama ben öyle sanmıyorum. O yüzden bana doğruyu söylemeni istiyorum.
Durga, bütün sorularıma cevap verdin. Bütün aile Guddan'ın ne kadar olgunlaşmamış olduğunu biliyor artık ve üstelik kendinde de değildi. Kendinde değilken kim normal düşünebilir ki?
İnsan aklı başında olsa bile yanlış şeyler yapmayı düşünebilir. Ve kişisel olarak ne seninle ne de Guddan'la bir sorunum yok. Ama evet, bu konunun ailemle ya da Akşat'la bir ilgisi varsa bunu bilmem önemli Bay Ravat. Bana söylemek istemiyorsan sorun değil. Gerçeği bulma yeteneğine sahibim. Ne olursa olsun gerçeği ortaya çıkarırım.
Durga, düşündüğün gibi değil. Bu sadece hayal gücünün bir ürünü. Ve neden beni bir yabancı olarak görüyorsun, ha? Ablam öldü diye artık akraba değil miyiz? Durga, AG senin kayınpederin. Ama aynı zamanda ablamın kocası ve en iyi arkadaşı. İyi geceler.
Vikram, bana hala gerçeği söylemedin. Neden söylediğin bir kelimeye bile inanmadığımı bilmiyorum gerçekten. Guddan'la aranızda neler oluyor?
Bu neydi Guddan?
Ne?
Vikram'a neden bu kadar kaba davrandın?
Hı?
Tamam. Neden ağlıyorsun?
Bana bir şey söyle. Ağlamayayım da ne yapayım söyle. Bir zerre bile, bana inancının zerresini bile göstermiyorsun. Sen birinci derecede huysuz bir insansın. Ne yapacağımı bilmiyorum bile seninle. Hiçbir şeye inanmıyorsun. Benim bir sürü hayalim vardı. Evliliğim, eşim hakkında birçok beklentim vardı. Ama ne oldu sonra biliyor musun? Söyleyeyim mi? Tamam. Bir kızın düğünü hakkında hayal kurmaya hakkı vardır, öyle değil mi Akşat? Bir tören hayal ediyorsun, bir evin olsun istiyorsun. Sonra da kocaman kocaman evin dekore ediliyor.
Guddan!
İnsanlar onun düğününde dans ediyor.
Otur hadi.
<laughs> Hayal kurabiliyorsun yani.
Evet, otur hadi. Yavaş ol.
<laughs> Tamam.
Tamam.
Güzel parlak renkli bir elbise diktirmeyi hayal ediyor. Büyük bir düğün hayal ediyor Akşat. Ve nikah gecesinde eşinin pençesini nazikçe kaldırmasını istiyor. İşte böyle.
Sanki filmlerdeki gibi. Dur anlatayım sana, bekle. Şarkısı da var biliyor musun? Hissediyorum neden böyle olduğunu sen de bilirsin. <laughs> Peki benim düğünümde ne oldu söyle. Hiçbir şey değil mi? Ne bir tören vardı ne de dans edebiliyordum. Her şey bomboş geçti. Güzel bir elbise de giyemedim. Şivata'nın elbisesini giymek zorunda kaldım. Ama evet. Düğünümüz çok dramatikti. <laughs> Düğünüm nasıl olmalı diye bir sürü hayalim vardı. Anlatayım mı? İster misin? Ha, ne dersin?
Anlat.
Hayalimde...
Guddan.
<laughs> Hayal ettiğim şey buydu zaten. <laughs> Rüyamda evleneceğim adamın... <laughs> İsterdim ki şimdi tuttuğum gibi onun elini tutayım Akşat. <laughs> Yıldızları ve ayı da izlerdim. Ama ben tam aksine olmadı.
Guddan, Guddan dikkatli ol. Dur. Tamam.
Ben balkonda uyuyorum Akşat. Titriyorum çünkü gerçekten soğuk. Ayı ve yıldızları düşünüyorum çünkü buradan hiçbir şey göremiyorum. Sen de beni umursamıyorsun, baksana.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.